Keser döner, sap döner, gün gelir hesap döner. Hanımlar beyler, bugünlük bir oyun yerine hikayeyle karşınıza gelmek istedim. Hikayemizin 3 kahramanı var ve bu üçü birbirinden art niyetli, birbirinden karanlık, birbirinden kötü kalpli, leş, iki yüzlü tipler. Ha derseniz ortak noktaları ne? Linçlemeye bayılıyorlar. İnsanların fiziksel özellikleriyle, söylediği sözlerle, yaptığı işlerle en ufak hatalarını linçlemeye bayılıyorlar. Ki bizim ülke için gayet normal bir durum yani. Ama inanmazsınız, bu hikaye hiç sizin düşündüğünüz gibi bitmeyecek. Malumunuz Twitch'te izlenmek zor. Rekabet var, binlerce yayıncı var ve hani oturacaksın, oyun oynayacaksın, oyunlar hakkında konuşacaksın ya da gündelik hayatta formatlar, konseptler yapacaksın. İnsanlar seni fark edecek de para kazanacaksın, sponsor gelecek de oho. Kim ne yapsın dürüst yolu. Hala Twitch'te 20, 30, 50 bandında kendi emekleriyle, kendi içerikleriyle gelişmeye çalışan onlarca genç yayıncı var ve hala çırpınıyorlar. Bir de diğer yol var. Nedir abi, biraz kavgadan, dramadan, millete laf atmaktan, milleti zorbalamaktan, eziklemekten ne olabilir ki? Başınıza ne gelebilir ki ya? Ne güzel izlenmeyi alırsın. İnsanlar zaten kızgın. Onların nefretini linçe yönelt. Bununla izlenme kas, izlenmelerin artsın, sponsor getir, dolarları al. Mis gibi değil mi? Değilmiş işte. Onu öğrenmiş olduk. Bir hanımefendi Twitch yayıncısı. Nereden çıktı? Ne alaka? Kafasına ne esti bilmiyorum ama büyük ihtimalle işte bu bahsettiğim insanlar benden konuşsun, Instagram'a düşeyim, TikTok'a düşeyim, bir yerlere düşeyim ve izlenme kazanayım mantığıyla Okan Buruk'un, Galatasaray'ın biliyorsunuz en büyük oyuncularından, şu anda da şampiyon yapan teknik direktörünün oğlu Ali Yiğit. Ali Yiğit'ten ağza alınmayacak şekilde, gerçekten aptallık seviyesini aşacak şekilde, ya bir çocuktan ki sağlık sorunlarını aşmış, birçok şeyle uğraşmış bir çocuktan inanılmaz aşağılayıcı, hor görücü sözlerle bahsediyor. Neden? Gündem olacak. Gündem olacak ablası. Ve gündem oldu. Hem de öyle bir gündem oldu ki tam olarak insanları linçlemenin ne demek olduğunu, o linci yaşamanın ne demek olduğunu kendi gözleriyle görmüş oldu. Hani burada o videodan, o yayından bahsetmemin, göstermemin imkanı yok. Hatta söylediği sözleri bile size şu anda söyleyemem. Ama benim gibi gören insanlar oldukça sinirlendiler. Öyle sinirlendiler ki gündem olacağım, işte insanlar benden bahsedecek derken bütün Galatasaray taraftarlarının lincini yemeye başladı. Ve çaresizce çırpındı. Özürler diledi. Ay mentalim şöyleydi. Ay böyleydi. Yalan bu arada. Yalan söylüyor çünkü işte ikiyüzlülük böyle bir şeydir. Bir kumar denedi, gündem olmak istedi ve maalesef bence iyi ki aslında Aradığını istediğini bulamadı. Tam tersine bir çocuğu aşağılarken, bir çocuğu hor görürken on binlerce, yüz binlerce, milyonlarca Galatasaray taraftarının hedefine oturdu. Özürler dilemek yetmedi, sponsorlarını kaybetti, dahası varsa onu da kaybedecektir. Ve mecburen ortadan kayboldu. Özür dileye dileye, azala azala ortadan kayboldu. İşte ilk kahramanımızın sonu buydu. Gelelim diğer iki kahramanımıza. Bunları birbirinden ayırmıyorum çünkü bunlar Twitch tombikleri. Bir tanesi LoL'cü, TFT'ci, diğeri de NFT'ci. Oralardan yürüdüler. Paralarını kazandılar. Keyifleri yerinde, hayat güzel. Ama ün lazım, şey lazım. Hani insanda çünkü paran varsa okey, güzel bir hayat yaşarsın ama insanoğlu çiğ süt emmiş. İlgi ister. Sonuçta yayıncısın yani. İlgi görmek ister, konuşulmak ister. Ve bu ikisi tam hedeflerini bulmuş oldular. Az evvel bahsettiğimiz birinci kahramanımız o kızın yediği linçleri gördüler. Bütün Galatasaray camiası haklı olarak linçliyor. Çünkü yediği bok savunulabilir bir şey değil. Bu ikisi durur mu? Fırsat bu fırsat. İşte tamam, linçleyecek biri çıktı. Yapıştırmaya başladılar. Hakaretler. Tabii ki burada gene göstermeyeceğim, söylemeyeceğim. Hakaretler, üzerine gitmeler, yok olsun demeler, şöyle defolsun gitsinler, onlar bunlar, yayında konuşmalar, tweet atmalar müthiş gidiyor ya. Tamam işte, olay budur. Kıza saldır saldır saldır, zaten savunmasız bir hedef. Ve tamam, senin kitlen de zaten kızgın. İşte buldun, aradıklarını buldular. Nah buldular. Bu defa da onların beklemediği bir şey oldu. Hikayenin ikinci kahramanı bu TFT'ci LoL'cu olan Tombik. Tabii o gazla sağlı sollu tweetini attı, bağırmaya çağırmaya başladı. Hakaretleri yağdırdı. Burada olmayacak, böyle yapan böyle bu platformda yayın yapmayacak kardeşim diye böyle bir titreyerek klavye başında tweetlerini yapıştırdı etti. Ve tabii ki ardından da favlar gelmeye başladı. İşte tam her şey yolunda gidiyor. Yüz binlerce görüntülenme, binlerce like, RT'ler geliyor. Ama hesap etmediği şey şuydu. Zorbaladığı kız, yani ilk kahramanımız Fenerbahçe taraftarı, fanatik Fenerli bir kız ve bu bizim Tombik de üzerinde Galatasaray formasıyla bu kıza hakaretlerle saldırınca bu defa karşısına Fenerbahçe taraftarını aldı. Ve işte linçlenmenin de çaresiz boktan tarafı şudur arkadaşlar. Sizden güçlü biri sizi linçlediğinde ya da size saldırdığında o öyle kolay kolay bitmez. Geçmişine dair bütün yediği boklar, yediği haltlar, hatta hukuki cezaya sebep olabilecek şeyler ortaya dökülür böyle. Bir anda her yerde manşet olursun, her yerde konuşulursun, tehditler alırsın ve hiçbir şey yapamazsın.
Linçlenmek böyle bir şeydir. Çaresiz bırakır. Elin ayağına dolaşır. Susarsın, Twitter'ını kapatırsın. Evet, Tombik'imizin sonu da bu oldu. Twitter'ını kapattı, kayboldu. Şimdi bir yerde artık saklanıyor mudur? Yastığın üzerinde ağlayarak ben ne bok yedim diye mi düşünüyordur? Bilemiyorum orasını. Üçüncü kahramanımız bu NFT'ci Tombik olan, aralarında aslında en acemisi. Çünkü olaylar başladığında tabii ki hedeflerini bulduktan sonra ikinci Tombik gibi böyle üst perdeden öyle hesabı kapatıp gitmek yok bacım. O varoş yayınlarında alıp defolup gideceksin, inine döneceksin, bir daha yayın açmayacaksın. Bu varoş lafına galiba bir takıntısı bir şey var. Tabii bu bilmiyorum, paralı insan, para kazanan insanlarda böyle bir bence bir göt kalkıklığı oluyor. Herkes çok para kazanmayı kaldıramaz. Bu varoş takıntısını bir kenara not edin. Çünkü sonrasında işler ters dönüp Fenerbahçe taraftarları ya da işte rahatsız olan insanlar ikinci Tombik ve buna saldırdığında bir anda şöyle hayatının hatasını sebep olan bir şey atıyor, tweet atıyor. Fenerbahçe kulübünün sosyal medyadaki taraftar kitlesi de ne kadar varoşmuş. Adamlar haksız olduklarını kabullenmemek için ellerinden geleni yapıyor. İşte o varoş Fenerbahçe kitlesi bu defa bu tombimizi yok etmeye başlıyor. Her anlamda artık iş öyle bir noktaya geliyor ki ya bana da zorba diyorsunuz ama benimki kara mizah. Aynen kardeşim, seninki kara mizah. He, insanlar da bunu yedi. Ben kara mizah yapıyorum, benimkinin altı dolu böyle böyle olur mu diye başlıyor. Tabii ki kimse dinlemiyor. Kimse de dinlemeye vakit bile ayırmıyor. Çünkü linç böyle bir şey. Derken ikinci tombikle arkadaşlığı sorgulanmaya başlıyor. Niye ona sesini çıkarmadın o zaman madem böyle böylesin diye. Ve bu kardeşimiz, bu tombik kardeşimiz hatalarını, işte acemi hatası bunlar, devam ediyor. Ben onu tanımam, onunla muhabbetim bile yoktur, aramızda geçmiş bir şey bile yoktur, bana ne ne halt ederse etsin diye tak, tombik kankasını satıyor. Çünkü işte keser döner, sap döner, gün gelir hesap döner. O hesapta böyle dostlukları, tabii tırnak içinde söylüyorum, arkadaşlıkları, kankalıkları yerle bir eder. Size demiştim ama bu hikayenin sonu hiç beklediğiniz gibi olmayacak demiştim. Hayrettir, ilk defa linçleyenler, zorbalar kendi zehirlerinin tadına baktı. O vaktinde insanlara yaşattıkları çaresizlikleri kendileri de yaşıyorlar ve yaşamaya devam edecekler. Artık kendileri nasıl kurtarırlar? Ağlayarak özür mü dilerler? Ne bileyim, sosyal medya PR'ları çalışmaları mı yapar? Orasını bilemem. Tek bildiğim şey çevresinde hani arkadaş bildikleri insanların gerçek yüzlerini şimdi görecekleri. Büyük ihtimalle bu videoyu yaptığım için ya da izlediklerinde bana kızacaklardır. Ki gayet normal, hiç de umurumda değil. Çünkü ben sizin gibi eşekleri vaktinde defalarca anlattım. Ama siz eşek olduğunuz için anlamamakta ısrar ettiniz. Bir de şöyle düşünün. O arkadaşınız sandığınız o çevrenizdekiler sizin he dediğinizi he diyen, evet kardeşim, o kankalarınız, hani aranız hiç tanımadığınız o arkadaşlarınız var ya, şimdi arkanızdan neler neler diyorlar sizin için. Ne beddualar ediyorlar.
Ben en azından suratınıza konuşuyorum. Sizin ne kadar eşek, ne kadar art niyetli, ne kadar kötü, ne kadar alçak, ne kadar ikiyüzlü olduğunuzu suratınıza söylüyorum. Bu da böyle bir hikayeydi hanımlar beyler. Gökten 3 elma düşmüş, üçü de bunlara girmiş. Artık imajları nasıl toparlarlar, vaktinde üzdükleri, linçledikleri, hor gördükleri insanlara nasıl yaklaşırlar, nasıl gönüllerini alırlar ya da kendilerine gelen saldırıları, linçleri nasıl göğüslerler, bununla nasıl mücadele ederler? O onların derdi, bizim değil. Çünkü biz bunları vaktinde defalarca uyardık. Hani kıssadan hisse çıkarmak gerekirse de evet, Twitch'te yayıncılık zor, YouTube'da da zor. Hani oyun oynamak, oyun içerikleri çıkarmak, sohbet etmek, in real life konseptler yaratmak ve bunların izlenmesi zaman alacak. Hepiniz için zaman alacak. Eğer bu işe gönül veriyorsanız, herhangi bir şekilde hani oyunculuğa, yayıncılığa, içerikçiliğe gönül veriyorsanız. Zor, evet, ama doğru yol bu arkadaşlar. İşte diğer o karanlık yola girdiğiniz zaman başınıza gelecek olan budur ve bazen işte böyle geri dönülmez şekilde cezalandırılırsınız. Tabii ki tercih sizin ama pozitif olmak, sabretmek ve yapıcı olarak ilerlemek sizin kendi karakterinizle, kendi yaptığınız işlerle, millete attığınız laflarla ya da dramayla değil, kendi yaptıklarınızla ön plana çıkabilmeniz, emin olun en doğrusu. Bu hikayenin çok daha karanlık yönleri var. Onları bilerek uzak tuttum. Daha ne iğrenç noktalara gidiyor aklınız şaşar. Ama tabii ki bahsetmeyeceğim. Tabii ki bu kanalın seviyesini asla oralara indirmeyeceğim. Emin olun bunlardan biri olmak istemezsiniz.